AKDENİZ değişiyor, AKDENİZ gelişiyor. Mersin kent merkezinde devrim niteliğinde ilk adım atıldı ve kentsel dönüşümde ilk kepçe vuruldu. Kentin göbeğindeki Barış Mahallesi'nde Merkez Akdeniz Belediyesi'nin yoğun çabalarıyla Mersin'in yirmi beş yıllık hayali olan kentsel dönüşüm başladı.
Çok gururlu ve mutluyuz. Çünkü bugün devrim niteliğinde bir olaya hep beraber şahitlik edeceğiz. Barış Mahallesi'nde büyük bir kentsel dönüşüme hep beraber imza atıyoruz. Bu çok önemli bir şey çünkü Barış Mahallesi Akdeniz'in göbeğindeki bir mahalle. Şehrin göbeği burası. Çok eski bir mahalle ve bura yeniden yapılandırılıyor. üç nokta yetmiş beş hektar buranın alanı. altı kat ve dokuz katlı binalarımız olacak. Ayrıca kırk beş tane dükkanın olduğu, beş tane de ticari merkezlerin olduğu bir alandan bahsediyoruz. Şehircilik anlamının her şeyini göreceksiniz. Akdeniz'de artık değişim başladı. Umarım bu değişim tüm şehri kapsayacaktır.
O kadar kötü evler var ki benim annemin evi de bayağı bir kötü. Hatta çatı falan çatıları resmen düşmüş durumda benim bizim evin olduğu durumda. Yani kentlerin girmesi bence çok çok iyi oldu. Herkesin de yararına olur inşallah. Ya çocukluğum doğru bu mahallede geçti. Yani bu mahallenin de iyi bir güzel bir yer olmasını çok isterim. Temennim bu yani.
E, ismim Nuri Kırmızısaç. Aşağı yukarı bir kırk sene civarında burada oturduk. E, sonra buradan taşındık. Şu an Akdeniz Belediyesi'nin yapmış olduğu bu dairelerden dolayı çok memnunuz.
Çocuklarımıza, geleceğimize bize sahip çıktığı için buradan Sayın Mustafa Gültak Başkanımıza sevgilerimizi ve saygılarımızı sunuyoruz.
Mustafa Gültak, Akdeniz Belediye Başkanı.